Osimhen, Immobile, El Nesri.
Osimhen, En-Nesyri, Immobile.
Osimhen, En-Nesyri, Immobile.
Abi Livakovic, Muslera, Mert Günok.
Mert Günok, e, Muslera, Liva.
Muslera, Livakovic, Mert Günok.
Adam Mert'i sona koydu lan.
Gabriel Sara, Rafa Silva, Tadic.
Rafa bir, Tadic iki, Sara üç.
Tadic, Sara, Rafa Silva.
Acaba abi şey diye mi anlıyor soruyu? üç söylediği ismi hemen ezberden geri söylemeye çalışmanın mı yarışmanın olayı olduğunu zannetti acaba? Mesela Rafa, Tadic, Sara hemen geri onları söylüyor unutmadan. Acaba o mu o mu düşündü, öyle mi düşündü diye düşünüyorum.
Çağlar, Paulista, Abdülkerim.
Apo, Paulista, Çağlar.
Abdülkerim, Paulista, Çağlar.
Ha.
Kaan Ayhan, Svensson, Osayi Samuel.
Kaan Ayhan bu sezon oynamadı bile. Osayi Svensson, Kaan diyeyim. Kaan oynamadı bile bu sezon ya.
Kaan Ayhan, Osayi Samuel, Svensson.
Abi öyle anladı bu yarışmayı ya. Abi yarışmayı öyle anladı bu arada. Söylediği isimleri unutmadan geri söylemeye çalışıyor abim. Sıralama falan değil yani mesela.